Abicim kravat tamamdır.
O ne lan? Bu ne biçim renk oğlum? Ulan koca teşkilatta bula bula bunu mu buldun? Al götür şunu.
Ayıp oluyor ama abicim, birazcık emeğe saygı ya. Ben bunun için kaç kat arşınladım biliyor musun sen? Ayrıca madem öyle takım elbiseni atarken bagaja kravatını da düşünseydin.
İyi tamam, kravatsız daha iyi, boş ver.
Tamam ya, telaşa mahal yok. Kravatta da kravatsız da yakıyorsun maşallah.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Abi benim bir ufak işim var o zaman. Kapıda buluşuyoruz.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
İyi akşamlar. İfade için çağırmışsınız. Bir de bir sürü evrak istemişsiniz.
De biz sizi yarına bekliyorduk.
Bütün gece gerileceğime şimdi geleyim dedim. Hem sizinle Elif hakkında da konuşmak istiyordum ne zamandır. Bence ikinizin de bir uyarılması gerek.
Ne münasebetle anlamadım.
Sınıfsal bir dayanışma diyelim. Biz ezilenler birbirimizi korumak, kollamak zorundayız değil mi?
Böyle gizli kapaklı konuşmalardan hiç hoşlanmam. Daha açık konuşsanız.
Kendine dikkat et diyorum.
Öyle mi? Sizden tavsiye alacak kadar yakın olduğumuzu düşünmüyorum.
Öyle tabii ama ben Elif'i avucumun içi gibi tanırım. O hayatı boyunca hiçbir şey için mücadele etmek zorunda olmadı. Ne istediyse aldı. Hatta o talep etti, babası aldı. O yüzden kuvvetle muhtemel seni de böyle elde edilmesi gereken bir şey gibi görüyor.
Arkadaşın hakkında ne biçim konuşuyorsun ya? Ayrıca da benim baktığım yerden hiç Elif öyle gözükmüyor.
Biz ikimiz aynı yerden bakıyoruz. Sen hala farkında değilsin herhalde. Ben de senin gibiyim. Ama Elif bizden farklı. Ben onu 20 yıldır tanıyorum. Sen sadece birkaç haftadır tanıyorsun. Senin bana güvenmen lazım.
Öyle mi? Niyeymiş o?
Bak ben işçi çocuğuyum. Hayatım boyunca yırtmaya çalıştım. Biz Elif'le dost da olsak hiçbir zaman eşit olmadık. Sen de Elif'le ailesine yetişemezsin. Ben hep onlardan biri gibi olmaya çalıştım. Ama olamadım. Çünkü bir an geliyor pat diye bana yerimi hatırlatıyorlar. Onlar patron, biz işçi takımız. Diyeceğim o ki, siz ayrı dünyaların insanlarısınız. Sonu hüsranla bitecek bir maceraya atılmanızı istemem. Randevunuz var herhalde. Muhtemelen de maaşın kadar hesap ödeyeceğim bir yere gidiyorsunuzdur. Ama Elif seni üzmez. Merak etme. Halleder o. Gecikme istersen.
Bak beni düşünmene gerek yok, tamam mı? Ben ödeyemeyeceğim hesabın altına girmem. Senin gibileri de kendime malzeme ettirmem. İfadeni yarın vermeye gelirsin. Ha. Gözüme de fazla gözükme, tamam mı? Bu senin için iyi olmaz.
Tamam. Yalnız sen de hiç dost canlısı değilsin. Sen bilirsin.
Burası değil mi abi?
Aynen.
İnmeyecek misin? Ben mi gideyim senin yerine?
İneriz tamam.
Abi. Ya iyice koptun ya. Ya bir derdin varsa söyle de devasını bulalım.
Elif Hanım hoş geldiniz.
İyi akşamlar Sinan Bey.
İyi akşamlar. Masanız her zamanki gibi hazır.
Çok teşekkür ederim.
Elif Hanım giriş yaptı. İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Abi. Tamam sen haber ver, ben de ona göre hareket edeyim. Ya senin yanına gelirim ya da eve geçerim. Tamam hadi görüşürüz. Ya hayır neyi bekliyoruz anlamadım ki. Ya Elif'i tanımasan ondan gerildin diyeceğim. E o da değil. Hadi abicim adamın asabını bozmayın git ya hadi.
İyi tamam.
Ha şöyle ya. Amma kastın gece gece ya.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Elif Hanım, arkadaşlar sizinle ilgilenecek. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Beyefendi bir saniye.
Ne vardı?
Buldum. Buyurun lütfen girebilirsiniz. Hoş geldiniz. Yardımcı olabilir miyim?
Rezervasyonum var Ömer Demir.
Ha şu Ömer Demir. Şimdi hatırladım, kusura bakmayın.
Şu Ömer Demir derken söyle de biz de bilelim.
Elif Hanım misafirsiniz.
Elif'in mi?
Evet, kendisi arayıp bilgi vermişti.
Neyin bilgisini verdi?
Burası özel bir mekan olduğu için bir terslik olmasın istedi. Ama siz buyurun lütfen girebilirsiniz.
Ya.
Alo. Olur abi. E tamam canım, Nevzade de... Abi ben seni arayacağım. Arayacağım. Ne oldu abi? Niye girmedin?
Rezervasyon yaptığım Milli Halde arayıp mekanla konuşmuş. Niye? Kapıdan çevirmesinler diye. O da biliyor onun force olmadan içeri giremeyeceğimi.
Hayda. Abi sen de amma alıngan çıktın ya. Ya belki kız mekanı tanıyor, aradı iyi bir masa ayırın dedi.
Kardeşim biz birbirimizi tanıyana kadar sevgili olduğumuza kimse inanmaz diyordu. Kız haklı. Bir bana bak bir de ona. Yollarımız kesişmese benim İstanbul'da Elif'le tanışma ihtimalim mi var kardeşim? Biz anca trafikte yan yana dururduk. Ne aynı okullarda okuyabilirdik, ne aynı yerde eğlenebilirdik. Düşünsene kardeşim bir. Yani tedavi için Elif'le aynı acil serviste bulunma ihtimalim bile yok. O kadar uzağız, o kadar başkayız yani. Kardeşim, hayatta bazen görünmeyen sınırlar vardır. Bunu biz değil, hayatın kendisi çizer. Bir tarafta ben, öbür tarafta Elif. Bazen o sınırı zorlamamak lazım.
Ya abi tamam haksızsın diyemem de böyle de ayıp olmayacak mı ya kızı burada bırakıp gitmek?
Kardeşim bak ben burada zaten kendimi gitmek için zor ikna ediyorum. Hadi bas gidelim ne olur. Bir şey tatlı bitirmek yoktur. Bizimki en iyisi hiç başlamasın. Hadi.
İstersen hiç başlamasın, bu hikaye eksik kalsın. Onca yaraların ardından yeni bir aşk yaratamazsın. Yeni bir aşk yaratamazsın. İstersen hiç başlamasın, bu hikaye eksik kalsın. Onca yaraların ardından yeni bir aşk yaratamazsın. Yeni bir aşk yaratamazsın. Örselenmiş bir çocukluk, İşte benim bütün hikayem. Kaç sevda geçse de yüreğimden, bu yıkıntıları onaramazsın. İstersen hiç başlamasın.